Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün AliExpress'ten yani Çin'den alabileceğiniz en efsane 5 ürünü göstereceğim size arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bu videoya bir like atarsanız arkadaşlar cidden çok sevinirim. O zaman hiç vakit kaybetmeden direkt videoya geçelim. Şimdi ilk olaraktan ben bunları araştırdım falan filan, nasıl olduğuna baktım işte, kaliteli mi değil mi falan bunları araştırdım ve Türkiye'deki fiyatlarına baktım. Buna benzeyen ürünler var Türkiye'de, onların fiyatlarına baktım. Cidden Türkiye'deki satılanlar bunlara göre bayağı bir pahalı ama şimdi göreceksiniz arkadaşlar, bunlar bayağı bir ucuz. Eğer almak isterseniz de videonun açıklama kısmına linkleri koyacağım arkadaşlar. Şimdi ilk olaraktan burada bir tane klavyemiz var arkadaşlar. Fiyatı 17 dolar nokta 70 sent. Yani 17 dolar 70 sent aynen. Burada şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere LED'li bir klavye bu. Her rengi bürünüyor herhalde, bakıyorum şu anda. Hatta bakın arkadaşlar, burada temizleme aparatı da var hatta gördüğünüz üzere burada. Süpürge gibi bir şey, küçük süpürge. Ondan sonracıma işte boyutu ne kadarmış? Yazıyor burada işte 22 mm falan filan. Neyse. Cidden çok güzel yani, Türkiye'de böyle bir ledli bir klavye arasanız bulamazsınız bu fiyatı arkadaşlar. Bulursunuz, Razer'ın falan bulursunuz. İşte KBR8 var Rampage'in, biliyorsunuz benim kullandığım. O da bulamam, izlediyseniz arkadaşlar orada görebilirsiniz zaten klavyemi. Bunda 3 tane renk var. Bir tane mod var. Ama bunda eminim böyle bayağı bir mod vardır. Ve bir sürü de renk var gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şöyle tekrardan göstereyim. Yani kısaca ürün böyle. Dediğim gibi almak isterseniz aşağı açıklama kısmında linkleri bulabilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci ürün arkadaşlar. Buradan hemen basalım. Şimdi gördüğünüz üzere Razer'ın kulaklığı. Razer Kraken Pro. Gördüğünüz üzere Razer'ın kulaklığı arkadaşlar. Razer Kraken. Bu Türkiye'de ne kadardı bu? Yaklaşık 300-400 lira falandı arkadaşlar. Ben en son baktığımda öyle bir fiyatı vardı. Burada Çin'den geldiğinde 50 dolar ve 85 dolar arası yazıyor. Fakat bu tam anlamadım. Şimdi bunu nasıl anlamadım aga. Bu büyük ihtimal arkadaşlar. Büyük ihtimal 50 dolar aynen. Bu büyük ihtimal 50 dolar arkadaşlar. Şimdi 50 dolar ne kadarmış bakalım hemen şuradan. 50 dolar kaç TL? 50 dolar kaç TL'ymiş? 180 TL. Şimdi Razer Kraken'in gerçek fiyatına bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere fiyat farkı cidden çok uçuk arkadaşlar Türkiye'de. Çin'den almanızı tavsiye ederim cidden. Ve bu arada ürün orijinal arkadaşlar. Şurada yazıyor gördüğünüz üzere. Bakın, orijinal Razer Kraken Pro. Aynen. Şimdi gelelim üçüncü ürünümüze. Bu ürün cidden Türk YouTuber'ların çok kullandığı ve çok beğendiği, çok memnun kaldığı bir ürün arkadaşlar. Bu herkes bunu Çin'den getirtmek istiyor ve getirtiyor yani. Bazıları getirtiyor, bazıları getirtemiyor. Mesela ben getirtemiyorum. <laughs> Neden diye sorarsanız buraya gelmiyor. Ben kaç tane sipariş verdim gelmedi. Ama yan komşum sipariş veriyor, o geliyor. Çok garip yani. Bu sefer ben yan komşuma söyleyeceğim bana sipariş versin falan diye. Neyse bunları geçelim. Şimdi ürüne odaklanalım arkadaşlar. Ürün bir mikrofon. BM700 adlı bir mikrofon. 13 dolar yani 13 dolar 50 sent. Yani 40 sent daha doğrusu.
13,5 dolar diyelim biz buna. Çok güzel ses veriyor arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim ben size, kalitesini ben çok beğeniyorum fiyatına göre. YouTube'a başlamak istiyorsanız ve arkadaşlar fazla bütçeniz yoksa ben size bu mikrofonu cidden aşırı derecede tavsiye ederim. 15-14 dolar ne kadarmış bakalım hemen. 14 dolar kaç TL? Gördüğünüz üzere 50 TL arkadaşlar. 50 TL'ye muazzam bir mikrofon alabilirsiniz. Geldik dördüncü ürünümüz arkadaşlar. Dördüncü ürünümüz aksiyon kamerası bir tane. Her özelliği var. 4K çekiyor. 25 FPS var. 60 FPS olmasa da tabii 25 FPS. Wi-Fi özelliği var. Hatta su geçirmez özelliği bile var. Böyle bakın gördüğünüz üzere şurada su geçirmez şeysi var. Böyle kılıfı var arkadaşlar. Onu taktığınızda havuza, denize falan girdiğinizde hiçbir şey olmuyor. Ve arkadaşlar bunların görüntü testlerini YouTube'a yazaraktan bulabilirsiniz. YouTube'a yazdığımızda bakalım hemen. Şimdi yazıyoruz YouTube'a bakalım testlerine. Eken Pro test diyelim, video test diyelim. Gördüğünüz üzere şuydu, aynen şuydu arkadaşlar. Bakalım şimdi. Şimdi video başladı, gördüğünüz üzere şu anda video kalitesi eğer buysa, eğer şu an bu Eken Pro ile çekiyorsa cidden mükemmel bir kalitesi var. Bence GoPro'ya yani kafa tutabilir yani arkadaşlar. GoPro ile aynı diyebiliriz. Gördüğünüz üzere böyle bir kutusu varmış. Ondan sonra ilerletelim birazcık. Arkadaşlar şu anda Eken Pro H9 ile çekiyor gördüğünüz üzere. Bayağı da güzel dolaba koydu hatta. Böyle dışarıda da çekim böyle. Cidden renklendirmeleri falan çok canlandırılmış böyle. Yani canlı renkleri var gördüğünüz üzere. Cidden ben çok beğendim. Eğer hatta komşuma söyleyeyim bana da alsın bir tane. <laughs> Geldik son ürüne arkadaşlar. Bu ürün de cidden çok güzel, yani ben çok beğendim. Mesela atıyorum banyoda müzik dinlemek istiyorsunuz. Banyoda böyle duş alıyorsunuz arkadaşlar mesela. Şarkı dinlemek istiyorsunuz. Telefon tabii koyamazsınız. Telefonda su geçirir falan. Yanınıza şöyle bir tane renkli su geçirmez LED ışık taşınabilir Bluetooth hoparlör adlı bir şey var. Bu hem LED'li arkadaşlar hem Bluetooth özelliği var. Hatta bayağı bir rengi var gördüğünüz üzere, böyle disco ışıklı renkleri var böyle. 24 dolar ve 20, aynen 25 dolar diyelim biz bunu arkadaşlar. Cidden mükemmel ve çok güzel ses veriyor. Ben bunun testine de baktım. Girip şunu yazıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Şu AEC renkli taşınabilir hoparlör yazarsanız YouTube'da videolarını bulabilirsiniz. Mesela bunu banyoya koyup müzik dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Veya havuza falan gittiniz, böyle denize falan gittiniz. Deniz değil de havuza gittiniz mesela. Yanı başınıza koyarsınız bunu. Böyle keyifli keyifli hem yüzersiniz hem de müzik dinlersiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için cidden size çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp yorum atmayı unutmazsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
I'm sorry, Miss Jackson. Never meant to make your daughter cry. I apologize a trillion times. I'm sorry, Miss Jackson.